Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte We Went Back oynayacağız. Yani bir çeşit korku oyunu anladığım kadarıyla. İlk izlenimim, izlenimim o şekilde. Bakalım içeriğinde neler varmış. Ufaktan oyuna geçelim isterseniz. Kısaca oyun hakkında şöyle bilgi, ön bilgilendirme yapıyor. Ee, zoom atabilirsin diyor. Neyle? Sağ butonla, sağ klikle. Sağ, sağ tuş şöyle. Onunla diyor klik atarsın diyor. Interact. İşte bu şeyleri, kapıları vesaire açmak için herhalde. Ee, ekranda gözüktüğü zaman diyor zaten diyor E'ye basarsın diyor. Bir de Object Inspection diyor. Yani diyor ki mouse'u diyor döndür diyor. O nesne diyor dönsün diyor. Gibi bir şey herhalde. Snap photo, foto, fotoğraf çekmek için de E'ye basacaksın diyor. Böyle nesneleri eline aldığın zaman. Ee, bunların hepsini low'a çekiyorum. Low, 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 low. Bunlar low. No, sınır yok. yüz kırk dört. Okey. Hemen continue çektim. Şunu arttıralım biraz. altmış beş yapalım. Direkt oyunu aldı bizi. Çok güzel.
Cryosleep interrupted.
Müthiş. Çok iyi, çok iyi.
Detected.
Şimdi E'ye bas diyor. Kapı açılsın diyor. Çok güzel. Buradan mı? Yok, buradan.
Warning, exit mechanism deactivated.
Şuraya bakayım, ışık yanıyor. Buraya atamıyoruz.
Please override command exit command to activate.
Ha, buraya atıyoruz. Çok güzel. Neymiş şimdi bu? Password diyor. Username diyor. Admin sıfır bir iki üç dört beş. Ulan be, her zaman işe yarardı. Tamam. Doğum tarihi girelim o zaman. on on iki bin dokuz yüz otuz beş. O da olmadı. Peki yirmi sıfır iki iki bin yirmi. Lan gene mi olmadı? Tamam. Şu aşağıdaki semboller anladığım kadarıyla e, bir şifre manasına geliyor ama bizde tabii onlar yok. Yani oyun anladığım kadarıyla bu şifreyi çözeceğiz. Oyundan bizde, oyunun bizden istediği o şifreyi çözmemiz. Şöyle dışarıda böyle bir ay yüzeyi gibi bir şey var ama tam da çözemedim. Bu ne? Bak mesela bahsettiğim. Hop, döndürebiliyorsun istediğin gibi. Bak görüyor musun? Dönüyor. Hop hop. Görüyor musun? Ne oldu? E'ye bas dedi. Yoksa o neydi? Bilinçaltını verdiler, bilinçaltını var ya. Koşuyorum. Burada herhangi bir kıyafet giyemiyoruz herhalde. Şöyle kırmızı beyaz. Türkiye'ye bir gönderme. Bu hep ama Amerikan'ın oyunları bunlar hep.
Burada bir şey var mı? Bu ne? altı var. Niye altı? Niye yani? Niye altı burada? Ha, neden altı bir de yani? Hoş. Burada ne var? Şöyle yakın zoom atabiliyoruz. Şöyle Barış Özcan abimizin hani o vardı ya son videosunda. Oo, şöyle döndürdü. Ondan var. Başka da bir şey yok. Burada bitkiler var. Toplama, herhangi bir toplama şansımız da yok bunları. Peki çok güzel. Hop. İş, hocam o floresanı değiştirdim. Bak tekliyor. Fare var burada. Tövbe estağfurullah. Görüyorsunuz. Bu ne? Bu senin gözlerine ne olmuş? Senin gözüne ne olmuş? Peki. Burada eller var. Neyse bu eller bir işe yaramıyor. Yaramıyor. Şöyle gidelim. P U B G drop'u var burada bir tane. Yok, bir işe yaramıyor. Peki devam. Yeşil. Abi yeşili gördüm rahat olacaksın. Hemen yeşile gideceğim. Bak. Hemen E'ye bastığımda açılıyor. Peki. Ne oluyor lan? Dejavu mu oldum? Buraya sanki daha önce gelmiş gibi hissediyorum. Bu ne? Buraya şifre giriyorduk. Aynı. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bunlar kafaları çevirdi. Burada sıkıntı var, ben size söyleyeyim. Burada bir sıkıntı var. Çık geri, geri çık, geri çık. Bunlar kafaları çevirdiyse problem var. Bana bakıyorlar. Ah! Terbiyesiz adam. Bana mı bakıyor bunlar ya? Oğlum ne bakıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz lan? Hayırdır oğlum? Bak bir tanenizin leşini yere serdim, hepinizi döverim oğlum. Adam olun lan. Adam olun oğlum. Ne bakıyorsunuz lan? Bu ne? Aa, burada bir şey var. Allah belanı vermesin senin. İnsan, insanın ayağına saldırır mı? Güzel bulmaca olduk bir tane. İ diyor, E diyor. İ, E yok. I diye okunuyor. Bu da I diye okunuyor. İngilizceye. Hani hani E A Sports değil o hani. Anladın? Anladın? O değil o. Peki. Burada ne arıyoruz şimdi? Buradaki eksik harfleri arıyoruz. Okey. bir, iki, üç, dört, beş, altı harfli bir şey arıyoruz. Sonra I ve I ile biten bir şey. Bir kelime anladığım kadarıyla. İpucu toplayacağız. Büyük ihtimal yine geri dönmemiz lazım anladığım kadarıyla. Bunlar bakması devam ediyor mu bana? Bakın bakın oğlum. Hepiniz var ya, hepinizi böyle ip gibi dizeceğim oğlum. Bakın siz bana bakın. Bak bak. Hadi bak. Ya bu ne? Burada niye ışık çok yanıyor? Burada yoktu bu. Burada yoktu az önce.
Aa, bak burada şifre var. Hemen bir foto. Başka? Foto bulacağız mı? Yoksa e şimdi tek seferde bulursak oyun çok çabuk biter ki. Hani böyle ve kavak gibi koymuş ortaya. Farede bir şey yok. Yani öyle hepsini tek seferde bulursak oyun... Ne o? Ha, şey mantığı olabilir mi peki? Böyle loop mantığı hani. Aynen, aynen öyle. Her seferinde bir tane bize harf bulduracak veya şekil bulduracak bunun gibi. Ondan sonra şeye so-, e, loop'a sokacak bize. Sürekli döneceğiz. Aynı yerden bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Büyük ihtimalle öyle olacak. Çünkü yine aynı bilardo masasına geri geldik. Aynen öyle. Tahmin ettiğim gibi bir bir çıkarıyor. Tamam, seni al buraya koy. Tamam. Geri döneceğiz. Odada peki var mı şifre herhangi bir? Bak burada bir şeyler denemiş mesela. G değilmiş şu mesela ya da şu A değil. Enteresan. Neyse geri dönelim. Burayı açamıyoruz. Çünkü fan var burada. Ne oldu? Bak bakmıyorsunuz değil mi işte bak böyle adam, adam olacaksınız oğlum böyle. Hadi bakayım. E buraya baktık. Büyük ihtimalle burada yoktur herhangi bir şifre. Öyle düşünüyorum ama dikkat ettiniz bak burada kanlı bir şey var. Bu yoktu daha önce. Bu ne? Kimin eli bu? Evet siz de hemen eli kolu olmayan bir arkadaşınızı, öyle de olmadı lan. Duyar kasılır bundan. Kolsuz bir arkadaşınızı hemen yoruma etiketleyin. Bu o değil lan, Instagram'da oluyordu o. Neyse bir şeyler yapın işte, birkaç yorum yapın ya, ya da beğenin ne bileyim. Aa dur bir şey daha oldu. Abi içine de koymazsın ya. İçine de koymazsın ya. Hemen götürelim şeye. Panoya asalım bunu. Let's go. Koş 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 baba koş baba koş baba. Koş baba koş koş koş. Aynı dediğim gibi ya şeye sokuyor. Sürekli böyle bir loop'tasın. Ee, loop'un Türkçesi neydi ya? Sunny side up mıydı? Sahanda yumurta mıydı? Böyle bir şeydi herhalde. Loop tekrar. Tekrar. Evet. Allah'tan bu burada yoktu. Burada ne oluyor? Bir şey diyeyim mi? Bence bunlar hareket ediyor ya. Öyle düşünüyorum. Evet, bir harf daha gelmiş. Boş kalmasın. Boşlukları dolduralım cemaat. Odada bir şey var mı? Odada bir şey yok. Değişiklik yok. Devam. Devam ki. Haydi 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 haydi. Haydi bakalım. O ne? Selamünaleyküm. Merhabalar abi. Nasılsınız? Saygılar. O ne öyle? O ne abi? Abi. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm abi.
Abi gider misin? Merhaba. Merhabalar. Bana, beni takip ediyor bu. Görüyor mu lan? Görüyor ya, bak bak takip ediyor. Göz, göz kontağını kaçırmıyor bak. Altından mı geçeceğiz? Dur altından geçmeyi deneyelim. Allah. Çok güzel. Oğlum ortalığı dağıtmışsın ya. Bak. Eldiveni ellememiş ama bak. Eldivane duruyor. Abi saniye. Baba. Bak yakaladı. Görüyor musun? iki milyon I Q. Bu boştu çünkü burası. Bak yakaladın. Hemen çekerim fotoğrafını. Hop. Baba yakaladı. Affetmedi. Rahat ol ya. Bu oyunu çözeceğiz. Burada bir şey var mı? Lan fare? Fare? Abi. Oğlum fareden ne istedin ya? Gel oğlum karşıma çık ya. Çık lan karşıma. Ses yapma. Sadece karşıma çık. Artist. Fareden mi istedin? Katil. Hayvan düşmanı. Peki. Koşalım. Koşalım. Bunlar dönmüyor artık. Baksana. Ruhları çekilmiş. Hop hemen deliğimize geri girelim. Hop bak bir mesaj daha. Aa o da nesi? Bir mesaj daha. Bunu da yerleştirelim. Bir harf kaldı lan. Oyun çabuk bitecek ha. Hemen çok seri. Let's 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 go. Haydi bakalım. Şimdi son şifreyi bulmakta kaldı. Bak şeyler kapanmış, görüyor musun? Ekranlar kapanmış. Baba ne oluyor? Hemen hemen çok seri. Burada da baktık. Neresi kaldı? Bir harf daha bulmamız lazım bu arada. Çok net. Bu ne? Bu yoktu burada. Aa. Ya var ya kaçmıyor ya. Çek. Selamlar. Bak her seferinde böyle enteresan enteresan sesler yapıyorsun. Çık lan karşıma. Çık karşıma. Evet, ortalık bir kızarmış. Değil mi? Ne var burada? Ne oluyor öyle? Ne oluyor? Bunlar kanlanmış. Ya hayır ya, ben bu filmi biliyorum ya. Bak orada bekliyorsun. Orada bekliyorsun, biliyorum. Böyle enteresan böyle bir ürpertici müzik de var. Saldım mı acaba, sağda mı? Hop hop.
Aa, yok burada. Bu ne? Aa, harfler var. Çok güzel. Kapat lan müziği. Şimdi ee, anladığım kadarıyla o bir şey. Bulmacının cevap anahtarı. Bunu al buraya koy. Hmm. Ne yapacağız? Buna mı tıklayacağız? Çevirmeye mi çalışacağız? Nasıl bir şey yapacağız? Ah, tıklayınca dönüyor. Okey. Ya dur bakayım. Bu neymiş? E'ye gelecek. Buradaki bu siyah beyaz. E burada. Vay. Bir harf, bir kelime bulacağız. Bunlarla anlamlı İngilizce bir kelime. Tamam. Ee, to life desek. To life olmadı. Zaten böyle yazılmıyor. O zaman ne yazarız? Ya da dur. You will, hani you will ama iki L ile oluyor da. Şöyle yapsak. O da olmadı. Şey olabilir mi acaba? Foot. Futil. Futil ne demek lan? Translate'ten. Şu anlamını bilen yoruma yazsın ya. Bu ne demek? Futil. Bir de burası biraz ısındı sanki. Çıkmamız mı lazım? Yanıyor. Memleket yanıyor aga. Bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Abi. Adam bu. Asker. Asker geçti. Zombi bot mu giymiş? Çizme mi giymiş? Böyle gitti. Önce arkaya bakalım. Arkaya boş. Böyle bakalım. Arkaya gidebiliyoruz mu? Gidemiyoruz. Ya işte böyle yakarım oğlum size. Adam olacaktınız. Böyle dik dik bakmalar falan. Hayırdır? Abi buralar yanıyor. Koşalım. Koşabiliyoruz mu? Koşamıyoruz. Ne oluyor? Öksürüyor. Öksürük başladı. Müzik girdi. Bir şey olacak. Bak müzik girdi. Bir şey olacak ya. Ne olacak? Ne oluyor? Duman çıkıyor. Abi ne oluyor? Koşamıyor. Ah yeşil. Yürü yeşile. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oldu? Adam ölüyor. Hayda, çok saçma. Böyle mi bitecekti? Çok saçma. Ha, ne oldu? Yeniden başladık.
Warning, life form detected. Please proceed.
Ha, buraya yazı yazacağız. Okey. Neydi? Futile miydi? Futile. Enter desek. Why? Şu futile neymiş ya? Yorumlara yazsanıza. Translate'ten bakıp. Aa, kapı açılıyor. Hayır, jump scare gelmesin ya. Korkutmasın bizi. Ne oldu? Bitti mi? Aa, bitti. <laughs> Hayatımdaki en kısa korku oyunuydu ya. Enteresan bitiş. Neyse. Yani hafiften keyifli bir oyundu. Küçük böyle tatlı çıtır. Şey yapın. Siz olsaydınız sonunu nasıl bitirirdiniz? İsterseniz aşağıya hemen yorumlara yazın. Ona göre bir de sizin fikirlerinize bakalım. Siz olsanız nasıl bitirirdiniz? Videonun burada sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı. <laughs> Şaka şaka.